Yuri'yi niye eve atıyorsunuz lan?
Ama sor bir kere niye yaptım? Sormayacağım lan! Sormayacağım! O zaman ben de anlatmam. Söyle lan! Niye yaptın?
Ama atmadan önce gittik Sayori'nin yanına. Gönlümüz Sayori'de bak. <laughs> Gönül eğlendiriyorum Yuri ile. Aslında gönlüm Sayori'de. Yuri benim karım lan. <laughs>
Karım nerede benim? Karım nerede?
Lan Sayori üzgün olunca benim de bir modum düştü ya. Enerji. Bugün Monika'ya yardım etmen gerekmiyor muydu? Elbette. Ama ona internetten yardım ediyorum. Buluşmaya falan karar vermedik. Yani sen de öyle yapabilirdin demek istiyor ama işte ne yapacaksın erkek millet.
Bütün erkekler aynısınız.
Sanırım bu yüzden evren senin bugün evime uğramana karar verdi. Ne oğlum, her şeyi evrene bağlamayın evren. Evren de evren, evren de evren. Neden insanların enerjilerini ve ilgilerini boşu boşuna bana harcatayım ki? Ağlayacağım lan. Ağlayacağım. Sayori şu an beni bitirdi ya. Sayori'nin ilacı ol sen, yürüme dokanma. Vallahi yürü benim eve gelecek. Yanık Ayşe. Tutturdu gelem de gelem. Yapacak bir şey yok. Sana ne kadar rezil biri olduğumu gösterdim. Üzüldüm lan, Sayori için yakacağım şimdi ya. Sigara içmiyorum ama Sayori için yakılır yani şu anda. Çay içerim onun yerine efkardan. Bir laf vardı ya, hatırlar mısınız? Senin ışığını söndürecekler, sonra karanlığından şikayet edecekler. Ah lan Sayori. Üf, bu erkekler niye böyle ya? Yarın kesinlikle harika bir geçince. Tabii canım, orada kızı ağlıyor, harika gün diyor. Gerçekten. Neyse. Evde çayımızı içiyoruz, bize laf geliyor, anlamıyor ki. <laughs>
Ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum. Yani kadınları anlamak zor.
İçtiğim en büyük çay soğuk çay. <laughs> En güzel çay Doğuş çay. <laughs> Keşke bana Doğuş çay sponsor olsa. <laughs> Dakikada biterim. Günde zaten 1,5-2 litre çay içiyorum. En güzel çay Doğuş çay. Sana odanı temizlemene seve seve yardım ederdim. Aklıma bir film geldi ama <clears throat> neyse. Ah tabii, yardım edebileceğim birkaç şey planladım. Tövbe estağfurullah, nasıl? <laughs> Benim kalbim dayanmıyor Ali bitince. <laughs> Yine aldatılıyoruz be. Ah lan. Yarare yarara. Senin kız aslında senin değilmiş kanka. <laughs> Bir fidandım derildi. Fırtınaydım doğruldum. İşte havluyla Yuri'nin yüzünü ve boynunu siliyorum. Hadi bakalım.
Ya bu nasıl bir kaçıncı seviyesi acaba? Çocuğu seviyorsun bir de Yuri ile yakınlaşmasını çok mutlu ediyormuş. Yapma. Sizce hangisi olsun? Ben seni seviyorum diyeyim ya. Üzüldüm kıza valla. Üzüldüğün için mi sevdiğini söyle? Yok ya, şimdi kıyaslıyorum bak. Monika'yı zaten sevemiyoruz. Hiç seçeneklerde bile çıkmıyor. Natsuki Allah'ın belası, lanet huylu bir şey. Yuri desem psikopat, ne olduğu belli değil. Sürekli bir şeyler gizliyor. Bıçak, kan, bilmem vahşet. Geriye bir tek Sayori kalıyor. Şu an tek önemli olan şey bu. Tamam. Sana güveniyorum. Birbirimizi yavaşça bırakıyoruz. O yüzden o halde yarınki festival ilk randevumuz olacak ha. Sevgili oldular şimdi. Ya şimdi sevgili olmak da bir tık abartı oldu gibi geldi. Bilemedim. Ama kıyamadım ya. O halde düşünsen kız intihar edecek. Sen diyorsun ki ya kankamsın, bacımsın. Dünya ahiret. Yani bu saatten sonra da bacım olarak kalacaksın diyorsun. İyice git kendini öldür demek bu yani. Sayori hayatımdaki en değerli kişi ve onunla mutlu bir gelecek geçirmek için ne gerekiyorsa yapacağım. Yapacağım. Festival bugün. Tamam, buradan itibaren kaydedelim. Yarın da festivalimizi yapalım bakalım. Büyük ihtimalle dananın kuyruğu burada kopacak gibi. Bence. Bilemiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdiki bugünkü Doki serimizi bitirdik. Sıra geldi Valo'ya.